Vay anasını ya. Kızım Bora doğru söze bak sen. Şimdi siz baya baya kaçak göçek ofis aşkı yaşıyorsunuz ha?
Evet. Evet öyle öyle. Ay Tuğçe çat diye bastı beni. Ödüm koptu vallahi. Ya beni mi takip ediyor? Ne yapıyor? Anlamadım bu kadın ya.
Vallahi kanka takip ediyorsa da hiç şaşırmam ha. Ben bu Tuğçe'den her şeyi beklerim.
Her şeyi beklerim derken yani Bora'ya olan aşkını da söyler mi?
Kızım söylerse söylesin, boş ver. Senin derdine mi?
Ha, kimin derdi?
Tabii ki aşk böceği Bora Bey'in. Kızım sen şu avukat işine yoğunlaş bir an önce. Senin önceliğin bu olmalı ya.
Evet.
Boş ver Tuğçe'yi falan. Hem Tuğçe kim? Tarla olsa ekilmez, arpa olsa biçilmez o kız, boş ver. Hmm, şöyle ekşi ekşi.
Tamam. Ver onu bana götüreyim.
İçsin zayıflasın, daha neresine zayıflayacaksa.
Üf, işte.
Hmm.
Hadi sağ ol. Eline sağlık.
Hadi kızım göreyim seni.
Allah Ada.
Aa, Bora Bey. Tuğçe Hanım ne söyledi size? Ne konuştunuz?
Kokun çok güzel.
Yuh. Böyle mi dedi gerçekten? Direkt böyle mi söyledi? Ne demek o ya?
Tuğçe değil. Ben söylüyorum, sana söylüyorum. Tuğçe ne alakada?
Ha.
Ya.
Benim kokum.
Hmm.
Ha, tabii ya. Tuğçe ne alaka? <laughs> Saçmaladım işte.
Hmm. Olur.
Ben bunu götüreyim, beklemesin.
Tabii tabii sen onu götür. Sen onu götür Tuğçe Hanım, onu beklemesin. Ben yalnız kalmanın bir yolunu bulacağım. Haber bekle benden.
Yalnız
Yalnız.
ikimiz.
İkimiz.
Tuğçe Hanım yok.
Bak kokun buram buram geliyor ya, hemen git ya da gitme olacaktır ben zorunda değilim.
Ay, yok yok sakın sakın. Tamam. <clears throat> Gidiyorum ben.
Hadi. İşinin başına Ada Hanım. Herkes işinin baş... Bana bakma, işinin başına. Hepinizi denetleyeceğim, tamam mı? Ne bakıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hadi bakayım. Sen nereye gidiyorsun? Git. Tamam git. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tuğçe Hanım, buyurun. Enerji içeceğiniz, detoks suyunuz, enerji verici karışımlar hazırladım. Şimdi bunu bir çırpıda içiyoruz. Tek nefeste. Vallahi bunu için şifa olur, üçüncü gözünüz bile açılır.
Ben yeterince net görüyorum Ada. Merak etme.
Harika. Hmm, süper. Süper. Görmek iyidir ya. Bakmakla görmek arasında çok fark vardır, öyle derlerdi. Neyse. Ee, Tuğçe Hanım, şimdi sizin toplantınız var ya. Benim de bir işim var küçücük. Siz toplantıdayken onu halledip gelsem olur mu?
Olur.
Heh, tamam.
Olur tabii ki ama sen döndüğünde şu Bora'ya açılma işini detaylıca bir konuşalım.
Taktı kafayla açılacak.
Efendim?
Ha?
Olur, olur tabii ki de olur. O zaman ben döndüğümde sizin horoskopunuzu, endoskopunuzu, her şeyinizi çekeceğim. Hep, hepsine bakacağım. Şanslı gününüzü, saatinizi, tarihinizi bulacağız. O zaman bir şey lazım olursa, ben yokum bir şey lazım olursa. Kaçtım ben, kaçtım.
Kaç kaç. Yakalayacağım ben seni. Bulacağım bir açığını. Ne olur ne olmaz.
Oo, bakıyorum benden ayrı kalamıyorsun. Hı?
Bak bakayım ayrılıyor muyum, ayrılmıyor muyum?
Ne bu?
Anlaşmalı boşanma protokolü. Avukata gittim, hazırlattım.
Ne yapacağım ben bunu?
İmzalayacaksın Rüzgar. Sonra da mahkeme görülecek. Hadi.
İyi de ben senden boşanmak istemiyorum. Yani neden imzalayayım bunu? Neden böyle bir şey yapayım? Hı?
Ben istiyorum da ondan imzalayacaksın. Tamam? Hadi imzala. Hadi.
Ama güzelim, biz konuşmuştuk hani. Birbirimize ikinci bir şans verecektik. Ha? Hatırlamıyor musun? Böyle konuşmuştuk.
Ben öyle bir şey söylemedim. Sen kendi kendine konuştun ve buna inandın Rüzgar. Ben sana şans falan veririm demedim.
Yani ille boşanacaksın benden. Hiç ümit yok mu?
Ne ümidinden bahsediyorsun sen? Ne saçmalıyorsun?
Tamam. Tamam boşanalım. Kabul.
Aferin.
Dediğin gibi olsun ama tek bir şartla.
<laughs> Şart mı? Neymiş şartın?
Ne konuşuyorsunuz siz ya? Çalışın siz.
Boşanmayı tek bir şartla kabul ederim. O da tekrar evlenmek şartıyla.
Biz seninle evli değildik ki Rüzgar. Biz seninle aynı evde yaşayan iki yabancıydık. Hatta sen yabancı uyrukluydun.
Evet adacığım haklısın. Biz seninle evli değildik. Kağıt üzerinde evliydik. Hatta özel hayatımızda da hiçbir zaman evli gibi davranmadık. Çok haklısın.
Hı hı, aynen, aynen. Sen sırf nüfus cüzdanını al diyeydi her şey.
Tamam, süper. O yüzden ikinci bir şansı hak ediyoruz. Senden boşanacağım. Tekrar evlenmek için. Yani kötü günlerin hepsini silip atacağız. Tertemiz yeni bir sayfa açacağız. Sıfırdan başlayacağız.
Şart mart yok Rüzgar. Yok, tamam mı? İmzala şunu hadi. Hadi çabuk imzala.
Tamam sakin ol. Okuyacağım. Okuyacağım. Müsaade et.
Temizlik odasında buluşalım. Bu sefer kimsenin rahatsız edemeyeceği bir yer seçtim.
Tamam oku. Sağdan sola, soldan sağa istediğin gibi oku. Sonra imzala. Beni delirtme.
İmzala.
Çok heyecanlı. Özledim seni.
Geldim işte.
Ada. Hiçbir yere gitme istiyorum. Hep yanımda ol. Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmek istemiyorum.
Gitme. Hiçbir yere gitme.
Kim kilitledi bunu ya?
Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Dur.
Yandık, yandık, yandık biz.
Ada, Ada yandık. Yandık, bittik, kül olduk.
Bora Bey, dalga geçmeyin.
Dalga geçmiyorum. Çok ciddiyim. Şahsen ben fena yandım Ada. Çok fena yandım ben.
Al bakalım.
Thanks canım.
Ada tamam dur, ben de. Kapıyı aç.
Bora Bey.
Eyüp, görmüyor musun kapıyı açmaya çalışıyorum, görmüyor musun? Göremezsin tabii, kapının arkasındasın. Neyse, şu an bu sorun değil. Sorun olan şey bu kapıların kilitleri. Ben mi kontrol edeceğim bu kapıların kilitlerini? Bu kapıların kilitleri değişecek. Pırıl'a söyle teknik ekipten birilerini çağırsın, bu kapıların kilitlerini değiştirsin, tamam mı? Benim asabımı bozmayın. Bu şirketin sahibi olarak ben bunları kontrol etmek zorunda değilim canım. Tamam mı?
Neyse ben gidiyorum. Pırıl'a söylüyorsun bu dediklerimi, iletiyorsun tamam mı hepsini? Benim sinirimi bozmayın. Bir al şu anahtarı. Al. Benim sinirimi bozmayın Eyüp.
Ada, sen de mi buradaydın?
Neymiş efendim? Ben artık bundan sonra temizlik malzemelerinden sorumluymuşum. Bak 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 bak. Bütün işim gücüm bitti. Bu çıktı başıma. Başıma bir de bu temizlik odası şeysi çıktı. Onları ben dizecekmişim de kontrol edecekmişim de sayısını. Benim işim mi bu? Tuğçe Hanım'a koştur, Bora Bey'e koştur, ona buna koştur. Yoruldum. Yoruldum artık. Kapı yapılsın. Şu kapıyı yaptırın. Adam burada konuşuyor, boşuna mı konuşuyor ya?
Herkes yavaştan sıyırmaya başladı.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.